Merhabalar arkadaşlar, ben Joy. Bugün sizinle çok tatlı ama çok ilginç hayvanlardan birini tanıyacağız. Hazır mısınız? Süper! Ve karşınızda penguenler. Penguenler kanatları olmasına rağmen uçamaz biliyor musunuz? Evet evet, kuş oldukları halde uçamazlar. Ama merak etmeyin, onlar bunun yerine mükemmel yüzerler. Bakın, penguenlerin kanatları var ama tıpkı yüzgeç gibi. Suyun altında çok hızlı hareket ederler. Adeta mini dalgıçlar gibi. Ayrıca çok şirin yürürler. Böyle böyle. Ama çok tatlılar değil mi? Sizce penguenler soğukta mı yaşar, sıcakta mı? Doğru tahmin. Genellikle soğuk yerlerde yaşarlar. Özellikle Antarktika'da. Ama hepsi değil. Bazı penguenler sıcak yerlerde de yaşar. Hatta Afrika'da bile penguen var. Vay be! Penguenlerin tüyleri çok sıktır. Onları hem soğuktan hem de sudan korur. Anne ve baba penguenler yumurtaya birlikte bakarlar. Ne güzel değil mi? Yani penguenler sadece tatlı değil, aynı zamanda çok iyi bir aile olurlar. Bugün penguenler hakkında harika şeyler öğrendik. Siz en çok neyi sevdiniz? Ben... Hmm, onların yüzmesini çok sevdim. Ya sen? Bir sonraki macera için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Kendine dikkat et. Hoşça kal.